Evet arkadaşlar, bugüne kadar denemediğim 3 tane çikolatayı deneyeceğiz. Öncelikle ben şu Dubai Roll'u çok merak ettim. Bakın şöyle Dubai Roll. Tamam. Şimdi tadına bakıyoruz. Au. Tamam, çıkıyor, çıkıyor. Ve oh, beklediğim gibi bir şey çıkmadı. Ve bunun içinde iki tane var. Wow. Biz bir tanesi, bunların bu arada hepsini tamamen yemek zorundayız. Bakalım. Abi çok kötü ya. Ben bunu nasıl yiyeceğim? 10 üzerinden 5. Bunu daha sonra yiyeceğim. Lan paket açılmıyor. Aa, ben bunun ismini söylemeyi unuttum. Heh. Bir tane Dorami'miz var. Dorami. Bu çikolata gofretimsi bir şey ya. Böyle. Oo. Bunu sakın denemeyin. Değmez. Değmez. Lokmayı da yiyeceğiz. Son kalan bir tane çikolatamız var. Bunun ismi Trufle. Gerçekten bu arada ismi Trufle. Tamam. Aa, bu fındıklıymış. Fındıklı şeylere bayılırım ve bunu tek de ağzıma atacağım. Aynen. Böyle bir tane şekilde bir şeyimiz çıkıyor. 10 üzerinden 10. Bu arada Dorami'ye ben puan vermeyi unuttum. 10 üzerinden 2. Dorami. Bu 10 üzerinden 2. 10'da 10. Evet, görüşmek üzere.